Evet, selamlar kankacım. Dawn of Man'in yeni bölümüne hoş geldin. İnsanlığın ilk adımlarını önceki bölümlerde attık. Önceki bölümlere şu anda kartta çıkan oynatma listesi zımbırtısından ulaşabilirsin. Oyunu tabii ki hızlandırılmış biçimde oynayacağım. Sen niye sıkıntılısın? Nedir? İhtiyaçları düşük olan kişinin çalışma verimliliği de düşük oluyor. Buraya ekstra depo yapabilirim bu arada. Ekstra depo gayet iyi olacak abi. Buraya şöyle depolarımızı atalım. İş yüküm biraz fazla. O işi çözmek lazım. Havanları şöyle şuraya atabilirim. Şöyle. Güzel. dört tane havan şimdilik bana yeterli olur. Deri kurutma tezgahımı da atmak istiyorum. Şöyle. İkişer tane. Çok rahat, çok profesyonel. Güzel gayet. Tokçuluk önemli abi. Odunu elliye getiriyorum. Çakmak taşı otuz olsun. Taş otuz olsun. Şunlar elli olsun reis. Tanen elli istiyorum. Saman zaten sınırsız olacak. Çamur yirmi olsun. Çamur çekmeyi daha yapmadık sanırım da. Keten sınırsız. Herkes için kıyafet mıyafet var. Balık elli olsun. Un ve ekmek elli olsun. Peynir yaptığımız zaman elli olsun. Su otuzda kalmasın, elli olsun. İş gücüm yüksek olacak çünkü arttırdığım limitleri insanlarımız doldurmaya çalışacaklar. Refah düzeyim gayet iyi durumda. Tüccarım geldi. Tüccara et veririm, tamam mı? Hepsini verdim hatta. Şunları alsam. Çakmak taşı kazmalar. Ne alayım buradan? E, deriyi alayım. Ne verebilirim karşılığında? Kemik verebilirim. yetmiş ikide yetmiş iki. Güzel. Totem yapabilirim abi. Şuraya şöyle bir tane atayım. Sonra şuraya bir tane atayım. Şöyle atabilir miyim? Attım vallahi. Şuraya atayım. Hadi bir tane de madem şuraya atayım. Ne istiyor totem yapmak için? Burada bana problem yaratacak hiçbir şey yok. Ha bak, sudan da bilgi puanı aldık. Güzel abi. on beş kızak da yaptırayım ben sana. Nasıl onlar sürekli lazım olacak şeyler. on üç, on dört, on beş. Tamam. Kızakları da bir ara yapıverin kardeşim. Başka ne yapabiliriz? Taşıt kızağı yapalım. Onu da şöyle beş tane yapayım. beş. Hadi bir beş tane de şuraya yapayım. beş. Bunlar için zaten sadece muhtemelen ha, tomruk ve çubuk istiyor. Problem değil abi. Kolay. Şunları bir halledelim. Dibimize kadar girmişken. Şunu da hallet. Oğlum içinize kadar giriyor. Allah aşkına vurun ya. Şuna da vur. Kurt tarafından mı öldürüldü? Oğlum burada kurt var. Bir tane. E yakalama adam. İnsan var mı burada? Küçük kız. Gel sana bir görev vereyim. Koş ama koşacaksın, tamam mı? Kaçırmayacaksın. Koş bakalım. Sen onu yakalayana kadar ben onu hallettireceğim şimdi. Hah, sen yakalarsan daha hızlı yaparsın oğlum. <laughs> Aa yirmi iki. Vallahi yirmi iki. Ver abi. Şimdi ben bu tarlayı nereye yapacağım konusunda konuşmuştum. Sanırım bu sol tarafı uygun görmüştüm tarla işine girmek için. O yüzden. İyi hadi şöyle şuradan bir bir.
iki. Şuradan yaparsam tam olacak. üç. Gernik, Siyez, arpa. Aynı çıkıyor. Tahıl ve saman çıkıyor abi. Sanırım ekme mevsimleri falan farklı. O yüzden farklı olmuş olabilir. Benim taş toplama yerim yok mu? Yok. Çok güzel. Ha bak burası fena değil gibi. Buraya iki kişi verdim. Şu arkadaşı bir harcayalım. Zahmet olmazsa. Teşekkürler. Allah'ım insan öldü gene, insan öldü. Önünüzden geçiyor. Bir zahmet vuruverin ya. Önünüzden geçiyor, önünüzden. Heh, gel buraya tüccar. Selam tüccar. Orak yapayım. Zıpkın yapayım. Şey alayım. Düşük komisyonluyken alalım abi. Sapan alabilirim. Hepsini vereceğim etlerin. Hani almasam da her şey etim var abi. Hemen yeni mezarlık. Böyle bir. Hadi üç tane de buraya. Beş kişi katıldı yerleşkeye. Şaka yapıyorsun. Bak bizi rahatlatır bu beş kişi yani. Yağmacı baskın derken. Ya bir şey diyeceğim. Bunlar çok yakından geliyor ha. Benim insanlarım toplanamadan gelecekler bunlar şimdi. Abi lütfen kimse ölmesin ya. Bir kişi mi öldü? Öldürün oğlum onları da. Tamam. Ha bir de şimdi ilk defa yabani eşek avladık. Şimdi atla eşekle uğraşıyoruz. Başka yaptığımız bir iş yok. Aynen su iç de ölme kanka. Yani gölün kenarında susuzluktan ölürsen adama gülerler çünkü. Bak ilkbahar iş gücü çıktı yüzde iki yüz otuz. Buyur hadi şimdi. Ekemezler ki. Dur bakalım bu tarlaların hepsini ekebilecekler mi? Üstünde işaret çıkanlar yani görevi verildi anlamında. Diğerlerine bak daha görev verilmedi, mevsimin yarısına geldik. Harbiden ektiler. Tamam abi, bu sonbahardan sonra da ekmek falan da gelecek. Artık eti çiğ çiğ yemek yok. Ekmekle yiyecekler. Ekmekle dibini sıyıracaklar bundan sonra. Neyse şey diyordum. Böyle adam akıllı Allah'ım ya. Al. Ne oldu şimdi? Öldün. Kamp ateşinin yanına devrildin. Hani hızlı pişirelim diye mi anlamadım ki. Haydi bakalım. Tarlaları ne miktarda hasat edeceksiniz? Samanları hayvanlarımız yiyecek. Arpayı buğdayı ekmek yapacağız. Bak ekmekler gelmeye başladı. on altı ekmek geldi. Aa otluk. sekiz biraz abarttım ama bence yapımında bir şey yok. Bir tane çubuk gerekiyor. Oyunun herhalde sonuna kadar falan o otluk bize yeter diye tahmin ediyorum. Bence keçiyi açayım. Hayvancılık işine bir girelim abi. Bu bize yarar getirir. Kış atlatıldı. Peynir geldi bak. Keçi sütünden peynir yapacağız. on oldu. Hasır çatıyı ver. Şuraya şöyle bir iki tane ahır yapmak istiyorum ben. Şuraya şu şekil atarsam eğer kaç kapasitesi vardı ki bunun? Tamam, bunun kapasitesini yapıldığı zaman göreceğiz. Şimdi yeni materyalimiz olarak bize çamur çıkarmamızı istiyor. Şuradan şöyle şuradan bir alalım. Şuradan bir alalım. Yeterli. Keçiye ihtiyaç var. Şu anda ahırlar yapılıyor. Sıkıntı yok. Kaç kere kırık hayallerin peşine düştüm ben. Oğlum her yer hayvan lan. Ama ne yok? Keçi yok. Me me me. Fake atayım dedim. Çiftleşme çağrısı yaptım. Yok. Yağmacı baskını derken kaç kişisiniz? Gel reis. Gel reis.
Aa, insanım ölmedi ha. Vallahi insanım ölmedi. Çok mutluyum şu an. Yağmacılardan gelen mızraklar falan da bize kar bu arada. Şuradan duvarı açmakla acele ettim. Şimdi ben bu duvarı nasıl çekerim? Şuradan bakıyorum. Şuradan falan şöyle çeksem. Buraya kadar bir gel. Şimdi duvarın önce bu kısmı yapılsın. Kilometre taşı açıldı. Ha, elli kişi olduğumuz için mi? Oo, bak oyunda bunu yeni gördüm. Böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ekmekler niye çürüyor? Dur bakayım, ben şuraya bir yiyecek ambarı yapayım. Yiyecek ambarı. Ambar. beş. beş tane burada olsun, tamam mı? Ambar. beş. Farklı farklı yönlere koydum ki her taraftan yiyeceğe ulaşabilsinler abi. Yeni evleri direkt kulübe olarak yapabilirim. Bak şöyle yaparsam eğer. bir, iki. Hadi bir tane de benden olsun, şuraya atalım. üç. Kar fırtınası. Ha, bunlardan artık duman çıkıyor ve artık bunlar odun mu yakacak? Var mı donarak ölen? Oğlum niye buraya girdin çıktın? Aa, evini şaşırmış. Orası doluymuş. Ölecek mi bu lan? Hı, <laughs> yerini buldu. Şimdi kapı atabilirim. Şöyle. Şuradan da geriye duvarımızı yapalım madem de böyle boş durmasın yani. Şöyle alsam yeterli abi. Buraya kadar getir. Oha. Oğlum bunların hepsi bana geliyorsa sevinirim bu arada. Çok saçma bir yerden geldiler. Bunlar benim insanım değil. Vallahi beş kişi geldi. Keçi araştırmasını yaptık. Yavru keçi yok abi. Anlamıyorum gerçekten diyorum. E koyunu açayım madem. Bak şimdi de koyun bulamam, iyi izle. Aa keçi. Seri gel. Tamam bak burada temizinden bir genç dişi bir de genç erkek keçimiz var. Bizim bunları almamız lazım. Başka alternatifimiz yok şu an. Hadi oğlum, yarışmacımız Yaşar aldı. Yarışmacımız Yaşar aldı. Hadi şimdi bir tane daha. Haydi bir tane daha. Başarırsın. Su iç. Su iç. İç suyunu iç. Haydi bakayım, vatan millet senden görev bekler. Aldı. Onu da aldı. İlk iki keçimizi aldık. Üç tane de koyun. İki tane dişi, bir tane erkek. Ver abi. Affetmeden alalım, işimize bakalım. Gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum, başarırsınız. Koordine bir çalışmayla siz bu işi bitireceksiniz. Ben biliyorum. Bir. Vallahi geldi. Tamam bak yavrular burada. Kurban olduğum. İşi gücü bırak. Hadi kız çocuğu. Kız çocuğu başardı. Şimdi bir tane kaldı, tamam mı? Heh. Haydi bakayım kız çocuğu. İşte bu kız çocuğu. Aslan parçaları, şimdi bu tarlayı hasat edebilecek miyiz sizlerle beraber? Ha, üç koyun, iki tane keçi. Güzel, yeterli. Aşırı da bir yanda da arttırmamak lazım. Dur bunları, bunların bir sınırı olsun abi. on beş şimdilik yeterli. Domuzlar da tabii ki evcilleştirilebilir ama henüz bizim için açılmış durumda değil derken domuz mu, dokumacılık mı? Ben domuzu tercih etmeye karar verdim. Domuz bulursak alıyoruz. Domuz, keçi şu anda bizim için lüks. Abi nerede şimdi o hayvan bolluğu? Nerede? Mamutlar nerede? Hani nerede şimdi? Hayvancılığa geçtik diye yapılacak iş mi bu şimdi? Bu ne? Aha da koyun. Hadi bakalım oğlum. Kim bunu evcilleştirmeyi başarırsa benden ona hiçbir şey. Sanki bu sefer öncekilere kıyasla iyi bir hasat yaptık diye görüyorum. Yanlış görmüyorsam eğer. Bunlar ne abi? Geyik. Ne bu? Aha. Hem de köyümün dibinde. Sen.
Bunu alıyorsun. Sen bak, itiraz istemem ha. Bunu alıyorsun. Küçük kız Bohre. İsminde hayır yok. Gel. Kasmadan al. Kasmadan al. Aldın. Yağmacı baskını derken kaç kişi geliyorsunuz? Çok kalabalık değilsiniz. Hallederiz gibi. Sanki biraz böyle ekipmanlı gibisiniz kanka. Evet, halkım toplanıyor şu an. Bak halkım toplanıyor bak. Bak nasıl koşuyorlar. Herkes eline orak, bıçak, mızrak ne bulduysa şey yapmış. Gelin abi, ne olacaksa olsun bir anda bitsin. İnsanım öldürüldü mü? Öldürülmedi. Daha birileri arkadan gelene kadar savaş bitti bu arada. Aa, çöktü ev. Buradan buraya yeni ev yaptıralım madem. Kentsel dönüşüm kardeşim. Kentsel dönüşüm. Eskisini yıktık, yenisini verdik şu anda. Şuraya bak, taş çemberi yapayım mı ben? Şuraya bir taş çember güzel gitmez mi? Vallahi yaptım. Lütfen yapayım. Sonra bir tane şuraya dikili taş. Burası çünkü bizim meydanımız, biliyor musun? Bak. Aha, kilometre taşı. Bakalım ne olmuş? fifteen winters. Yani herhalde elli tane kış geçirdik. Onu söylemek istiyor bize. elli kış atlattık. Şuraya bir tane kapı yaparsam eğer, buraları da ufak ufak tamamlıyorum. Şöyle tamamlıyorum. Duvarı nereden nereye çekeceğim ona bakıyorum şu an. Şuradan alıyorum. Şuraya kadar alacağım. Tamam mı? Sonra buradan şöyle bir devam ettireyim ben bunu bir. Buraya böyle bir gel. Kim saldırıyor lan? Kim kime saldırıyor oğlum? Hayırdır lan? Neyse kardeşim. Bence tek bölümde çok güzel bir gelişme kat ettik. Bir sonraki bölümlerde artık böyle tertemiz muasır medeniyetler seviyesine çıkarız diye tahmin ediyorum. İş yükümüz kabul edilebilir bir seviyede. Herkes şu anda işini olması gerektiği gibi yapıyor. Bir sonraki bölümde inşallah şu taş çember muhabbetlerine bakacağım. Şunları falan yapacağız. Buraya Stonehenge yapacağız. İnsanlık tarihindeki ilk Stonehenge diyeceğim. Zaten bir tane var. O yüzden Stonehenge yapıyoruz. Evet, benden bu kadar. Videoyu sevdiysen kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmuyorsun. Kendine iyi bakıyorsun. Görüşürüz. Hoşça kal.